cenazelerini de camiye getiriyorlar. Rahmetli Timurtaş Hoca vardı, hepiniz tanırsınız. Bu kürsülere adı altın harflerle yazıldı. Allah onun yolunda gitmeyi bize nasip eylesin. Yoluna toz olmayı nasip eylesin. Aynı bu adamlar o zaman da vardı. Yeni çıkmadı bunlar. Çok güzel söylemiş böyle. Madem İslam çağ dışı, Kur'an çağ dışı, o zaman diyor ölülerinizi getirip de diyor camiye musallat etmeyin diyor adam. Alın diyor leşlerinizi meyhaneden kaldırın. Zaten meyhaneye gitmek istemiyor mu sen? Adam diyor ki orada kafayı çekiyor meyhanede. Al o zaman leşini de meyhaneden kaldırt. Rahmetli Timurtaş Hoca'nın dediği gibi. Bir gazeteciniz öldüğü zaman, bir politikacınız öldüğü zaman, bir genel müdürünüz öldüğü zaman, bir profesörünüz öldüğü zaman, neden çağ dışı dediğiniz İslam'ın camisinin musalla taşına getirip o leşinizi musallat ediyorsunuz? Götür meyhanede kaldır kafir adam. Gazinodan kaldır cenazeni, restorandan kaldır, diskotekten kaldır, ternavandan kaldır cenazeni. Niçin camiye getiriyorsun? Senin nazarında cami, İslam, Kur'an çağdışıydı hani? Sahtekar oğlu sahtekarlar. Hem İslam'a çağdışı diyecekler, hem de pislik cenazelerin camiden taşıyacak. Uğraştırma. Bununla ilgili yazı, bak hoca diyor. Bununla ilgili yazı paylaştım böyle. Cenazeleri, hani, ya namuslu olun getirmeyin camiye cenazenizi. Alın, bak bir tanesi vardı. Kanuni Sultan Süleyman Hal Hazretleri alay eden Yakın beni dedi Yaktılar külünü attılar çöpe işte Aferin ona Aziz Nesin kadar namuslu olun o zaman ya Onun kadar namuslu olun istemiyorum dedi Dini bir tören istemiyorum Ben Müslüman değilim dedi Nefret ediyorum kendisinden ama Bu kadar namuslu olun Hem İslam'a düşmanlık edeceksin Hem de ölünce geleceksin Teşvikiye Camisi'ne Getirme kardeşim Tiyatro salonunda yap yapacağını Alkışlat ıslıklat ne yapıyorsan yap Getirme benim imamımın da başına musallat etme. Bunu da bildikleri için bana yazıyor. Hoca diyor, vergilerim ne diyor maaş alıyorum diyor. Sanki onun, onun parasıyla benden vergi almıyor devlet sanki. Bir tek onun vergisi bize geliyor. Devlet memurlarından daha çok vergi alıyor devlet. Benim vergim yok sanki bu bütçede, devletin bütçesinde. Diyor ki benim bütçem ne alıyorsun diyor oraya diyor gelince diyor kıldırmak zorundasın diyor. Hadi gel getir bakayım kıldırıyor muyum? Görsün bakayım. Bunlar utanmaz herifler bunlar. bunlar maskara herifler bunlar ya. Yani. Böyle çok istismar var Türkiye'de. Hepiniz biliyorsunuz. Adam hayatta Allah dememiş. Allahu Ekber hiç söylememiş. Ne cuma namazına gelmiş, ne camiye girmiş, ne tesbih çekmiş, ne seccadeye eğilmiş. Hayatında din, iman nedir aramamış, sormamış. Öyle bir adam ölür ölmez yallah Allah camisine? İstismar bunlar, pis istismarlar bunlar. Bu adam hayatta uğramamış camiye kardeşim ya. Niye hayatta uğramadığı yere götürüyorsunuz ya? Hayatta en çok nereye uğruyorsa oradan kaldırın cenazeyi. Mesela hayatta en fazla gazinoya uğruyordu. Gazinoya götürün, üzerine şarap dökün kaldırın o cenazeyi. Niye sen Adam hayatta camiye gelmediyse ölümce niye getiriyorsun ya? Karın cenazesini kıldırmayacak mı? Hadi bakalım. Özgürüz canım karışmayın diyor yani. O kafir İslam'a saldırma özgürlüğüne sahipse ben de İslam'ı müdafaa etme özgürlüğüne sahibim. Madem demokrasi varsa bana da var. Sır sana mı var? Şimdi dedim ya cenazeler kılınsın kılınmasın. Bak önüme bir ayet açtım. Ayeti kerime Kur'an bu. Bak Kur'an'dan söyleyeceğim şimdi ayeti. Estağfurullah. Ve la tussalli ale ahdim minhum ma't abden. Ve la tukum ale kabir. Kabir bak Türkçe'de kullanıyorsun. Bak Arapçaymış o kelime. Bak ne diyor. Ve la Sakın namazlarını kılma. Ale ahdim minhum ma't abden. Onlar öldüklerinde ebedi yani onların namazlarını kılma. Ve la tukum ale kabrihi. Kabirlerinde de bulunma. Üstad anlatıyor. Kafirlerden bahsediyor. Din düşmanlarından bahsediyor. Münafıklardan bahsediyor. Ne ölüm getiriyorsun ya? İstihbar değil mi bu yani? İstihbardır. Para etmektir Müslümanlarla. Ah şu Müslümanlar ne zaman uyanır ki? Şu Müslümanlar ne zaman işin farkına varır ki diye sabahlara kadar sancı çeken insanlar gibi ızdırap duyuyorum. Aziz müminler Ramazanda elde ettiğiniz hayr hasenatı, güzel huyları, güzel halleri, güzel yolları devam ettirin. Kabirlerinde durma, namazlarını da kılma. Daha ne istiyorsun? Bundan açık ayet mi var? Kılma diyor kafirlerin. İnnehum, çünkü neden kılma? Neden kılma? İnnehum keferu billahi ve rasulihi. Onlar Allah'a ve Resulüne isyan ettiler. Kafirlik yaptılar. İşte burada. Bu ne serseriliktir bu. Bu ne soyperiliktir kardeşlerim. Anlamıyor musunuz artık? Ben size buradaki konuşmaları fantazi olsun diye konuşmuyorum. Eğer şu konuştuklarımı yüreklerinize oturtmazsanız dışarıda bu hakikatleri yaymazsanız kızınızı karınızı kapatmazsanız çoluk çocuğunu da sahip olmasanız mahşer günü dava sizden. İşte bir garip vaiz şehzade başında konuşuyormuş gidelim de dinleyelim hele ne söylüyor ne söylüyor diye. Basit bir anlayışla geldiysen, vallahi yakandan yapışırım senin. Ben, kellemi koltuğuma almış çıkıyorum buraya. Sen şaka benle diyorsun, sen <laughs> emmemiyorsun bu akıbetle. <laughs> yakandan yapışırım senin, Muhammed'in önünde seni parçalarım seni. <laughs> sahip olacaksın İslam'a, sahip olacaksın Mezd'ine, sahip olacaksın Kur'an'a. Sahip olacaksın, bu kürsüye! Oyuncak mı zannediyorsun burada konuşmayı sen? Oyuncak mı zannediyorsun Müslüman? Gözünü patlatırım senin! Kızlarımı tıkarım senin! İslam, İslam müdafaa ister. İslam muhafaza ister. İslam canla mal ile müdafaa istiyor. İslam senin müdafaanı istiyor. İslam senin ayağa kalkmanı istiyor. İslam seninle kıyam istiyor.